Şüphesiz ki çağımızın en büyük hastalıklarından birisi alışılmışlık. Bir eylemin sürekli olarak tekrar etmesi o eyleme karşı olan duyarsızlığı artırıyor ki maalesef bu durum o eylemi yapan kişilerin ya da devletlerin kullandığı en büyük silahlardan biri haline geliyor. Daha açık bir şekilde konuşayım. Örneğin Gazze'deki ablukayı kırmak ve insani yardım koridoru oluşturmak için yola çıkan ilk gemilere İsrail saldırdığında oluşan gündem ve etkiyle daha dün gece ve ondan önceki gece yine İsrail'in saldırdığı gemilerde oluşan gündem ve etki neden gitgide azalıyor? Ben cevap vereyim: normalleştirme politikası. Dedim ya, çağımızın en büyük hastalığı katliamları normalleştirme. Kendinden binlerce kilometre ötede bulunan gemileri kafana göre bombalama, saldırma özgürlüğü ve en önemlisi hem iç hem dış işgali normalleştirme. İşte İsrail tam da bunu yapıyor. Çağımızın en büyük silahlarından biri olan medyayı etkili bir şekilde kullanarak, manipüle ederek tepkiyi azaltıyor. Bugün yine Sumud filosuna saldırı gerçekleşse dünkünden daha az tepki geleceğini biliyor ve ona göre hareket ediyor. Gönlü Gazze'de ve tüm dünyadaki mazlumlarla beraber atan insanlar olarak bu manipülasyonlara gelmemeliyiz. Çağımızın en büyük silahı olan medyayı bilinçli bir şekilde kullanarak karınca misali de olsa işgalcilere karşı sonuna kadar durmalıyız. Çünkü tarih zalimleri kara bir leke gibi tarihin çöplüğüne yazarken zalimin karşısında dimdik durup direnenleri de altın harflerle yazacaktır.